Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alptuğ'la soğuk sıcak oynayacağız. Odamızda oynayacağız. Ne saklayacağız diye sorarsanız eğer ki böyle sakız vardı, karpuzlu şöyle. Onu saklayacağım. Şimdi Alptuğ içeri yatak odasına gidecek, bekleyecek. Ben de saklayacağım. Hadi sen içeri git ablacığım.
Dede
Yatak odasına git. Arkadaşlar şimdi Alptuğ gidiyor. Sakın gelme. Sakın gelme. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi bunu nereye saklayacağım biliyor musunuz? Bu sefer kolay, ilk kolay yere saklayacağım. Böyle buraya koyacağız. Bence bulur. Şimdi Alptuğ'u çağırdım, geliyor. Gel abla. Ay. Hadi. Soğuk sıcak diyeceğim ben. Soğuk. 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 Sıcak. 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 Buldu. Zaten kolay yere koymuştuk. Kolay yere koymuştuk. O yüzden buldu.
Doğduğum için.
Hı hı.
O ben doğduğum için.
Evet. Hadi bir tane bir kere daha koyalım. Saklayalım. Bir kere daha saklayalım.
Hayır ben çanta. Çiç oyu şöyle oturayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Alptuğ saklayacakmış. Ben şey yapacağım. Ben şimdi içeri gidiyorum. Arkadaşlar şimdi Alptuğ saklamış, gidiyorum.
Sana. Sana sana.
Sıcak.
Boş boş boş.
Burası ne? Arkadaşlar buradaymış.
Ben o çarptım.
Buldum. Tamam. Şimdi bir tane sakız vereceğim. Sonra video kapatacağım.
Hayır.
Al bakalım Alptuğcuk ödülün. Bay bay yap arkadaşlara. Kanala abone olun de. Like atın de. Bay bay.
Baba.